İlgili hocalar.
Birebir takip.
Birebir etüt.
Samimi bir ortam. O sağlam öğretmenler.
Sağlam öğretmenler.
Sağlam fizikçi.
Sağlam matematikçi.
Sağlam kimyacı.
Sağlam biyoloji.
Hepsi sağlam.
Rekabet ortamı,
Aile ortamı, gece kampı,
Güven hissi, sıkı takip,
Mücadele.
Mücadele.
özel ilgi, yönlendirme,
doğru destek,
Azim.
Kararlılık.
Çalışma.
Benim ilk aklıma gelen şey açıkçası sıcaklık burada buldum, aile ortamı.
on iki kişilik V I P sınıflar, tablet televizyon dersleri,
amfi dersleri, etüt odaları,
Nitelikli kadro, kaliteli öğretmenler ve samimiyet.
birebir etüt sistemi, deneme analizleri.
koçluk sistemi.
Başarı.
Başarı.
Randevu sisteminden olabildiğince yararlanmalı bence ve birebir etütleri olabildiğince çok almalı ki verimli geçsin zamanı.
Y K S uzun bir yol gerçekten. Yani çok zorlayabiliyor bazen. Kendi başına e, altından kalkamayabiliyoruz bazı yüklerin. Bu yüzden Mathane'nin koçluk programını kesinlikle kullansınlar.
Bol denemelere girip analizini yapsınlar. Çünkü size sınavı kazandıran şey doğrular değil yanlışlardır.
Koçları dinlesinler.
Sorularını biriktirmeden sorsunlar.
Psikolojik olarak süreci iyi yönetsinler diyorum. Bu noktada hocalardan destek almak çok önemli. Bu Mathane sistemini kullanırlarsa iyi olur.
Öğretmenlere güvensinler. Onlar hepimizden daha iyi biliyorlar.
Mathane'nin çalışma sistemini önce anlasınlar ve onu uygulasınlar. Prensiplerini uygulasınlar.